Herkese merhaba arkadaşlar. Benim adım Toca Boca Ecem, yani Eslem. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Diziport 32 çekeceğim ama bu Diziport 32 çekeceğim ama yani 2 yıl 4 yıl geçmiş olacak. Hemen başlayalım. Ne oluyor ya? Uf, saat kaç? 10. Üstüm hemen şunu koyayım. Yemek hazırlayayım ya. Maria da uyuyor. Ne hazırlasam, ne hazırlasam. Yumurta yapacağım. Bir de bugün sabah yemeği vereyim Maria'nın. Tamam, yeter bu kadar. Bu kadar. Şuradan tencereyi alayım. Ay gaz. Şunu çöp atayım. Of, yemekler hazır. Şöyle alayım. Ay, sıcakmış biraz ya. Evet, şimdi şunu koyayım. Bu arada ses gelsin, özür dilerim. Şöyle. Hop, oh. Çay kaynamış mı? Çayı da alayım. Şöyle. Evet, Maria'nın sütü. Bardağını alayım şuradan. Sütünü koyayım. Ve hazır. Şimdi çocukları falan uyandırayım. Evet. Bu biraz kızım biraz daha uyusun. Can. Ne var? Hadi kalk. 5 dakikada. Can 5 dakikasına falan başlatmadı, kalk. Üf, tamam kalktım. Şükür, hadi gel, yemek hazır. Tamam, ben Maria'da arıyorum. Maria'yı alıyorum. Alsam mı? Al, ben şeyi alacağım. Ben Jason alayım. Jason nereden çıktı arkadaşlar? Durun bir dakika. Ben Nick'i alıp geliyorum. Bu arada tam olarak ev tamamlanmadı, haberiniz olsun. Nick hadi kalk. Yok anne, kalkmayacağım. Hadi oğlum kalksana. Hadi bak, yemek hazır. Nick bak. Hadi kızım. Ay kızım nereden çıktı ya. Hadi oğlum bak, sen derim sana. Of tamam anne. Hadi elini yüzünü yıka gel. Tamam. Hep erken kalkıyorum. Saatte kalkılır mı ya bu saatte?
Ya sabır ya havle. Ben de geçeyim artık. Hızlı ol oğlum. Tamam anne. Ses hadi. Piş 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 piş. Pış pış ne ya? Çocuğu mu uyutuyorsun? Geldi. Gel bakalım. Geldim ben de. Niye uyanmadım hala? Geliyor geliyor, birazdan uyanacak. Lavaboya girdi. İyi tamam o zaman bekleyelim onu. Tamam o zaman ben şurada Maria'nın yemeğini yedireyim. İyi bakalım. Tamam, Maria'nın yemeği bitti. Biraz burada kalsın. Öf. Zaten bunun boyunda büyük yapmışlar. Boyumdan büyük ya. Uçuyorum şunun yetişmek için havaya. Ha neyse. Gideyim bari. Du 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 du. Ben geldim. Günaydın oğlum. Günaydın. Ya Maria ne zaman yemek yedi ya? Ben yedirdim oğlum. Sen yemeğe devam et. Hem bak biz de yemedik. Tamam. Ya havlu. Anne benim bu adam niye bu? Oğlum bunu sen aldık ya da sen beğendin. Hayır sen bunu mavili almıştın. Hayır oğlum hadi ye. Ne fark ediyor? Üf, tamam hadi. Üf, tamam. Üf, sıcak sıcakmış bu da ne ya? Oh. Bakıcı ne zaman gelecek? Ben işe gideceğim çünkü. Gelir 5-10 dakikaya. Tamam. Demek ki şimdi bulaşık sırası artık bende. Gel kızım seni ben uyutayım. Oh. Şuradan müziğini alalım. Al bakalım kızım. Sen uyu bakalım birazcık. Sonra ben seni almaya gelirim. Evet bulaşıklar.
Şunu da alayım ve şunu. Ya burada ne çok bulaşık birikiyor ya. Tamamdır. Ben de artık üstümü giyeyim. Sonra... Alo, üstünü giymedin. Doğru. Oğlum sen git, ben gelirim. Tamam baba. Üstünü giyin. Tamam, ben şu çocuğu yutayım. Tamamdır. Bu arada geceliğini fazla takmayın çünkü gecelik bulamadım. Ben çıkıyorum. Nereye? Aşağıya. Tamam. Tamam, buyur artık sen. Ben ne giysem? Hep benim kıyafetlerimin üstüne koyuyor ya. Ne giyeceğim de bilemiyorum. İşe gideceğim şimdi. Of of. Bu olmaz. Bu çok fazla. Bu. Bunu alayım şuraya. Şöyle. Tamamdır. Tamam. Sıra makyaj tarafında. Makyaj malzemelerim. Şöyle. Yedirir falan makyaj yapar. Lip gloss. Ve evet. Telefonum. Şöyle şunu alayım. Başka bir şey gerek yok. Ben çıkayım artık. Oyuncak ayını. Hav hav hav. Ben artık çıkamadım. Tamam. Sen akşam mı gideceksin? Ay sen ne zaman gidiyorsun? 2:30 gibi. İyi tamam, görüşürüz. Bakıcı çıkarken bakıcı geldim diye bir ara tekrardan. Tamam, ararım. İyi tamam, hadi görüşürüz. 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 Ben çıktım, bak çocuklara bak. Tamam, kaç kere söyleyeceksin daha? 1000 kere. Şunu alayım. Tamam, bay bay. Bu kapı niye açık? Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Burasıydı herhalde, geçeyim. Dolabıma koyayım eşyaları.
Termosum, motor ve... Evet, bu kadar yeterli. Çantamı, telefonumu alayım. Ve geç. Evet çocuklar. Kızım sen niye masanın üstüne çıktın? Hocam bir şey yok, pardon. Bir daha olmasın. Şunu şuraya koyayım. Evet çocuklar, başlıyoruz artık. Çıkarmalar geçtik. Yuhu. Çıkarmaları az çok biliyorsunuz geçen seneden. Evet hocam. Başlayalım. Bu sefer ikili çıkarmalar yapacağız. Her şeyi anlatır. Evet, şimdi birkaç soru çözeceğim ve yapmaya çalışacaksınız çocuklar. Tamam hocam. Yanlış oldu. Pardon çocuklar. Siz şimdi yazın. Evet çocuklar, cevaplarını yazar mısınız? Yazarız hocam. Bekliyorum hadi 5 dakika. Evet çocuklar, yazan var mı? Parmak kaldırırlar. Evet çocuklar. Evet, gönüllü kalkmak isteyen var mı? Ben. Herkes kaldırır. Oo. Elif kızım. Adları karıştırdım. Geldim hocam. Hocam cevap. Pardon hocam, 17. Doğru kızım, geçebilirsin yana. Hocam ben neyim ya? Egoiste bak. Hayır çocuklar, evet. Şöyle siliyorum. Devam ediyoruz çocuklar. Bu sefer şunu kaldırayım ya. Evet çocuklar, bu sefer 36'dan 13 çıkarmanızı istiyorum sizden. Evet çocuklar, bekliyorum. İnşallah geç kalmamışımdır ya. Buyurun. Değerime oturmasını sevinirim. Pardon. <laughs> Şu an sahne yokmuş gibi sandım. Öf, her neyse. Ben şuna bir imzalayayım. Götüreyim imzalayacak şeyleri. Evet. Şimdiki.
Geç. İmzacak şey getirdim kanka. Tamam. Bırakma sana. Tamam, bay bay. Öf, yoruldum be. Üf, bir şey diyeceğim, ne yoruldun? Al bunu. Al bunu da götür. Üf, yeter, ben bıktım artık ha. Yine gir. İmzalayacak belgeler. Ne çok belge getiriyorsun kızım. Oğlum sen de ya. Daha şunları bitireyim dur. Tamam bitti, şunları götürürsün giderken. Tamam vereyim sana. 3 ton imzalayacak şey var burada. İmzamı ezberledim ya. Zaten ezberlemen lazımdı. Aa, kopya oldu. Bunu böyle bir şey olduğunu bilmiyorum arkadaşlar. <gasps> Evet.